Küçük bir hatayı büyütmenin en iyi yolu onda ısrar etmektir. Size bir papatya kaynatayım da için sinirli görünüyorsunuz.
Sen Ben Lenin. Akçakoca kasaba meydanına dikilmesi istenen fakat bürokratik sebeplerle bir depoda saklanan Lenin büstünün hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 7302 kişi tarafından izleniyor.
Amirim zaten itiraf edin.
Why were superhuman powers, the meta-abilities known so casually as quirks, forced upon our kind? These quirks bring about nothing but tragedy.
My Hero Academia The Movie, World Heroes Mission. Deku ve profesyonel süper kahraman ekibinin başından geçenleri anlatan film, ilk hafta sonunda 11.693 kişi tarafından tercih ediliyor.
Gucci. It was a name that sounded so sweet, so seductive.
Come, meet the family.
Everybody, this is Patrizia, and this is my family.
Ah, Maurizio, my nephew.
I've been the Gucci all my life.
Madness. Who does he think he is? It's time to take out the trash. Our name.
Gucci Ailesi. Ridley Scott'ın yönetmenliğini üstlendiği film, 80'lerde aile içi anlaşmazlıkları iyice ayyuka çıkan moda devi Gucci ailesinin Maurizio Gucci'nin öldürülmesine kadar varan skandallarını anlatıyor. Gucci ailesi ilk hafta sonunda 16.709 kişiyi salonlara çekiyor.
I don't consider myself a particularly ethical person, but I am fair.
This is your temporary sidearm.
What happens if we're pulling pistols in a machine gun fight?
Do you have a problem?
I don't know. Do I?
You were in an accident.
What about my son?
He didn't make it.
I need to know who killed my son.
İntikam Vakti.
The tree has been shook, and it's been shook hard.
Film, çocuğunun katilini bulabilmek için büyük meblağlarda nakit para taşımacılığı yapan bir firmada güvenlik olarak işe başlayan gizemli bir adamın intikam hikayesini anlatıyor. Yapım ilk hafta sonunda 33.965 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
I can do it in 2 weeks.
You only wish you could do in 20 years. But I do bear a grudge.
Yıllar önce bu mum ailemizi bir mucizeyle kutsadı. Evimiz, kasitamız birden sihirle can buldu.
Hola casita. Yerler, çekmeceler.
Encanto Sihirli Dünya.
Cecilia, çak bakalım.
Bir sihir yeteneği verildi.
Film, Encanto adı verilen göz kamaştırıcı ve büyüleyici bir yerde yaşayan olağanüstü Madrigal ailesinin hikayesini ele alıyor.
Luisa gibi çok güçlü değilim.
Eşekler yine kaçtı. Hallediyorum.
Ya da Señorita Perfecta Isabella gibi çabasız şekilde mükemmel değilim.
Encanto Sihirli Dünya ilk hafta sonunda 61.396 kişi tarafından
Neden yetenek verilmeyen sadece ben varım?
Sen de bu ailenin diğer üyeleri kadar özelsin.
izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Buradan hemen çıkmamız lazım.
Evimizi korumak zorundayız. Ailemizi korumak zorundayız.
En zor anlarda bile hiç beklemesen de bir umut vardır.